Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Kahramanmaraş'ta zirai dondan etkilenen ceviz ve Antep fıstığı bahçelerinde incelemelerde bulundu. Bayraktar, Türkiye Ziraat Odaları Birliği tarafından yapılan çalışmalara göre altmış beş ilde meyve bahçelerinin don felaketinden olumsuz etkilendiğini belirtti.
Son otuz yılın en düşük ısı değerleriyle karşı karşıya kaldık. Eksi on beş dereceleri, eksi yirmi dereceleri gördük. Tabii buna bağların, meyve bahçelerinin, ürünlerimizin dayanması mümkün değildi. Ve Türkiye'nin birçok bölgesinde, birçok ilinde maalesef ürünlerimiz zarar gördü. Tabii bugün Kahramanmaraş ilimizdeyiz. Bahçe ziyaretlerimize başladık. Burada da gördüğümüz gibi bu bahçede de yani dallar kurumuş. Ee, bazı yerlerde görüyoruz ama burada da gözlemliyorum. Meyve ağaçlarının gövdeleri dahi zarar görmüş durumda. Tabii bu ciddi bir afet. Özellikle Kahramanmaraş'ta başkanlarımızdan aldığımız bilgilere göre kayısı ürünümüz, kiraz, ceviz, Antep fıstığı, badem gibi ürünlerimiz, yine üzüm bahçelerimiz ve elma bahçelerimiz zarar görmüş durumda.
Ocak ayından beri mevsim kaymaları yaşandığını dile getiren Bayraktar, bunun çok alışık olunan bir durum olmadığını vurguladı.
Ocak ayından beri mevsim kaymalarını yaşıyoruz. Bu çok alışık olduğumuz mevsim kaymaları değil. Yani kışın sonbaharı yaşadık. Sonbaharda yazı yaşadık. İlkbahar ayına geldik. Bugün kışı yaşıyoruz. Tabii bu mevsim kaymaları bitkisel üretimi fevkalade olumsuz etkiliyor. Şimdi Ocak ayında hatırlarsanız yağış bekledik ama maalesef Ocak ayı kurak geçti ve yeterli yağışları alamadık. Yağış rejimi bizi desteklemedi.
Gaziantep'te de bazı ürünlerde ciddi zarar olduğunu ifade eden Bayraktar, Hatay'da, Adana'da, Mersin'de, Kilis'te çok fazla üründe zarar olduğunu, çözüm için bölge başkanlarından aldıkları bilgileri Ankara'da değerlendirdiklerine dikkat çekti.
Sadece tabii Kahramanmaraş ilimiz değil, birazdan Gaziantep'e gideceğiz. Gaziantep'te de bazı ürünlerimizde ciddi zarar var. Yine bölge başkanlarımız burada. Hatay'da ciddi zarar var. Adana ilimizde birçok ilçemizde ciddi zarar var. Mersin ilimizde birçok üründe gerçekten zarar var. Kilis ilimizde birçok üründe zarar var. Tabii başkanlarımızdan da bu bilgileri alıyoruz ve Ankara'da bu bilgileri de değerlendiriyoruz. Tabii burada böyle büyük bir afet karşısında üreticilerimizin de devletten bir takım beklentileri var. Yani böyle bir afet karşısında devletimizin üreticimize sahip çıkması gerekiyor. Böyle bir günde ki tarihimizin en büyük afetlerinden birini yaşıyoruz. Üreticilerimiz, çiftçilerimiz devleti yanında görmek istiyor.